Coğrafya Cepte kanalından herkese merhabalar. Sevgili arkadaşlar, sınavlara hazırlık videolarımız devam ediyor. Coğrafya Cepte tarafından hazırlanan TYT Coğrafya 40 deneme kitabının soru çözümlerini yapıyoruz. Coğrafya Cepte kanalının içerik üretmeye devam edebilmesi için sizin desteğiniz çok önemli arkadaşlar. TYT Coğrafya 40 deneme kitabını alarak hem deneme ihtiyacınızı karşılayabilirsiniz hem de kanalınıza destek olabilirsiniz. Kitap isteği için videonun altındaki açıklamalar bölümünde WhatsApp numarasından bize ulaşabilirsiniz. Yukarıdaki durumların yaşandığı tarihler aşağıdakilerden hangisinde doğru olarak verilmiştir diyor. Birinci cümle Arjantin'in yaz başlangıcıdır diyor. Sevgili arkadaşlar, Arjantin güney yarımkürede olan bir ülkedir. Güney yarımkürenin yaz başlangıcı 21 Aralık'tır. Bizim yaz başlangıcımız 21 Haziran'dır. Burada Arjantin'i sorduğuna göre 21 Aralık yazmamız gerekiyor. Yazdık birinci cümleye. İkinci cümlemiz ekvatorda öğle vakti gölge boyu sıfırdır diyor. Gölge boyunun sıfır olması için güneşin dik açıyla gelmesi lazım. Ekvatora güneş ışınlarının dik açıyla geldiği tarihler ya 21 Mart'tır ya 23 Eylül'dür. 2'ye ya 21 Mart ya 23 Eylül diyeceğiz. Üçüncü cümle bu tarihten sonra Türkiye'de gündüz süresi uzamaya başlamıştır. Bakın en uzundur demiyor. Uzamaya daha yeni başladı. Yani en kısa gündüz yaşıyoruz demek istiyor. Türkiye olarak biz en kısa gündüzü 21 Aralık'ta yaşıyoruz arkadaşlar. Üçüncü cümleye de 21 Aralık yazıyoruz. Bu tarihten sonra Kanada'da güneş ışınlarının düşme açısı küçülmeye başlamıştır diyor. Kanada kuzey yarımkürede ve küçülmeye başlamış. Yani en büyük açıyla almış, artık küçülecek. Kanada'nın kuzey yarımkürenin güneş ışınlarını en büyük açıyla aldığı tarih 21 Haziran'dır. 21 Haziran'dan sonra açı artık küçülmeye başlayacak. Bu üçüncü ve dördüncü cümleler önemli arkadaşlar. Sinsi cümlelerdir. Buna dikkat etmenizi istiyorum. Evet, yazdıklarımızı aşağıdaki şıklarda arıyoruz ve cevap Ceyhan seçeneğidir. Coğrafya öğretmeni Hande Hanım iklim bilgisi konusunda atmosfer özelliklerinden bahsetmiş ve atmosfer olmasaydı nokta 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 diyerek atmosferin önemini vurgulamıştır. Aşağıdakilerden hangisi yukarıdaki boşluğa yazıldığında atmosfer özellikleriyle ilgili yanlış bir ifade kullanılmış olur? Bakalım, atmosfer olmasaydı nokta noktaya hangisi gelirse yanlış bir şey ortaya çıkacak. Atmosfer olmasaydı yıl boyunca sıcaklık aynı olurdu. Böyle bir şey var mı arkadaşlar? Hayır değil mi? Yıl boyunca sıcaklığın aynı olması için eksen eğikliğinin ortadan kalkması gerekiyor. Eksen eğik olduğu müddetçe yaz olacak, kış olacak, yıl içinde sıcaklık değişecek. Yıl içinde sıcaklığın değişmesi atmosferle ilgili bir şey değildir ki, eksen eğikliğiyle ilgili bir şeydir. O yüzden cevabımız Adana seçeneğidir. Sağlamasını yapalım, diğer şıkları okuyalım. Atmosfer olmasaydı yeryüzü aşırı ısınır, aşırı soğurdu. Evet, belki gündüz artı 150 derece, gece eksi 150 derece olurdu. Doğru.
Ceyhan'a bakalım. Atmosfer olmasaydı meteorlar, göktaşları herhangi bir engelle karşılaşmadan yeryüzüne çarpardı. Doğru. Meteorları engelleyen mezosfer katmanı var. Buna da doğru dedik. Denizli şıkkında atmosfer olmasaydı zararlı ışınlar yeryüzüne ulaşırdı. Evet doğru. Stratosferde ozon tabakası var. Zararlı ışınları engelliyor. Edirne şıkkında atmosfer olmasaydı gölgeler tam karanlık olurdu. Evet doğru arkadaşlar. Gölgeler aydınlıksa, mavi aydınlık bir gökyüzü görüyorsak güneş ışınlarının yansımasından, atmosferde yansımasından dolayı, dağılmasından dolayı biz bunları görüyoruz. Bunun da atmosferle ilgisi var. Az önce söylediğimiz gibi yıl boyunca sıcaklığın aynı olabilmesi için eksen eğikliğinin ortadan kalkması lazım. Yukarıda böyle bir şey demiyor. Cevabımız Adana seçeneğidir. Yerleşim birimleri genel olarak kırsal ve kentsel olmak üzere ikiye ayrılır. Aşağıdakilerden hangisi kır ve kent ayrımında etkili olan ölçütlerle ilgili doğru bir bilgi değildir demiş. Adana şıkkında kentlerde ekonomik faaliyetler daha çeşitlidir. Evet arkadaşlar, kentlere baktığınızda bankacısı, muhasebecisi, öğretmeni, mühendisi, doktoru vesaire bin bir çeşit meslek göreceksiniz. Ekonomik faaliyetlerin çok çeşitli olduğunu göreceksiniz. Bu doğru. Bolu şıkkında kırlarda hakim olan ekonomik faaliyet tarım ve hayvancılıktır. Çoğunlukla insanların tarım ve hayvancılıkla geçindiğini görürsünüz kırsal bölgelerde. Bu da doğru. Ceyhan şıkkında kent ve kır yerleşmelerini ayıran faktörlerden biri de nüfus miktarıdır. Evet, nüfus miktarı kırsal bölgelerde daha azdır. Kentlerde nüfus miktarı daha fazladır. Doğru. Denizli şıkkında kentlerde tarım ve hayvancılıktan elde edilen gelir daha düşüktür demiş. Bakın dikkat. Kentlerde belki sanayi faaliyetleri daha fazla yapılıyor olabilir. Farklı farklı ekonomik faaliyetler yapılıyor olabilir. Ama kentlerde tarımdan daha az para kazanılır diyemez. Çünkü önemli tarım kentleri vardır. Tarım kentlerde kırsal bölgelere göre biraz daha modern yöntemlerle yapılır. Hatta yüksek verim elde edilebilir. Bu doğru değildir arkadaşlar. Cevabımız Denizli seçeneği. Edirne şıkkında kent ve kır yerleşmeleri idari yapı olarak farklılık göstermektedir. Doğru. Kentlerde valiliklerin, belediye başkanlıklarının olduğunu göreceksiniz. Köylerde ise muhtarlıkların olduğunu göreceksiniz. İdari yapıların farklı olduğunu söyleyebiliriz. Cevabımız Denizli seçeneğidir. Yağışların fazla olması ve bitki örtüsünün gür olması bazı yer şekillerinin oluşumunu engeller. Bitki örtüsünün gür olması aşağıdaki yer şekillerinden hangisinin oluşumunu daha çok zorlaştırır? Adana şıkkında Menderes var. Menderes akarsuların eğiminin azaldığı yerlerde yapmış olduğu büklümlerdir, kıvrımlardır. Eğimin azalmasına, hızın azalmasına bağlı olarak oluşur. Bitki örtüsüyle bir ilgisi yoktur. Bunu eledik. Bolu şıkkında falez demiş. Falez özellikle dağların denize paralel uzandığı kıyılardaki uçurumlardır, kayalıklardır arkadaşlar. Yine eğimle ilgilidir ve bitki örtüsüyle bir ilgisi yoktur. Bunu da eledik.
Deniz şıkkında mağara demiş. Mağara özellikle o bölgedeki kayaç yapısıyla ilgilidir. Kimyasal tortul kayaçlar yaygınsa, yani eriyebilen kayaçlar yaygınsa yer altına sızan sular eritme işi yapar ve yer altında mağaralar oluşturur. Bunun da bitki örtüsüyle bir ilgisi yoktur. Edirne şıkkında obruk demiş. Az önce bahsettiğimiz mağaralar, yer altındaki o boşluklar zamanla büyür büyür büyür. O boşlukların üst tarafı çöker, tavan çöker ve büyük delikler oluşur. Karstik arazilerde oluşur ve bunun da bakın arkadaşlar bitki örtüsüyle bir ilgisi yok. Yani o bölgenin kayaç yapısıyla ilgilidir. Karstik kayaçlarla ilgilidir. Ancak peri bacaları eğimin fazla olduğu ve dikkat, bitki örtüsünün de cılız olduğu alanlarda volkanik tüflerin yağmur ve sel suları tarafından süpürülmesiyle ortaya çıkan bir yer şeklidir. Bitki örtüsünün cılız olması peri bacalarının oluşumunu hızlandıran bir faktördür. Eğer o bölgede bitki örtüsü gür olsaydı peri bacalarının oluşumu da zorlaşacaktı. Yani cevabımız Ceyhan seçeneğidir. Aşağıdaki grafikte 5 farklı ülkede çalışan nüfusun ekonomik faaliyet kollarına göre dağılımı gösterilmiştir. Grafikteki değerler incelendiğinde aşağıdakilerden hangisine ulaşılamaz? Birincil, ikincil, üçüncül ekonomik faaliyetler var. Sevgili arkadaşlar, birincil faaliyetler tarım, hayvancılık, ormancılık faaliyetleridir çoğunlukla ve birincil faaliyetlerde çalışanların oranının fazla olması az gelişmişlik özelliğidir. İkincil faaliyetler sanayi, endüstri faaliyetleridir. Üçüncül faaliyetler ise daha çok hizmet sektörüdür. Bankacılık, sigortacılık, finans, öğretmen, mühendis, doktor, polis, esnaf, asker, bunlar hep üçüncül ekonomik faaliyetler grubundadır. Ve dikkat, üçüncül ekonomik faaliyetlerde çalışanların oranı gelişmiş ülkelerde daha fazladır. Adana şıkkında birinci ve dördüncü ülkeler diğerlerine göre daha gelişmiştir diyor. Bakıyorum arkadaşlar, birincide üçüncül faaliyetler %68. Dördüncü merkezde üçüncül faaliyetler %60. En fazla olanlar da bunlarmış. Evet arkadaşlar, bu daha gelişmiştir diyebiliriz. Bu doğru. Bolu şıkkında üçüncü ülke diğerlerine göre en az gelişmiş ülkedir. Evet, birincil faaliyetlerde çalışanların oranının en yüksek olduğu ülke üçüncü ülke. Yani en az gelişmiş ülke üçüncü ülkedir. Bu da doğru. Ceyhan şıkkında birinci ülkede sanayi ürünleri ihracatı beşinci ülkeye göre daha fazladır demiş. Evet arkadaşlar, birinci ülke üçüncül faaliyetlerde çalışanların oranının çok yüksek olduğu bir ülke. Bunların içinde en gelişmiş ülke. Dolayısıyla sanayi ürünleri ihracatı da daha fazla olacaktır. Buna da artı koyduk. Denizli şıkkında üçüncü ülkede tarımsal ürün ihracatı ikinci ülkeye göre daha fazladır demiş. Arkadaşlar, üçüncü ülkede birincil faaliyetlerin oranı yüksektir. Tarımda çalışanlar fazladır. Ama bu Az gelişmiş olduğu içindir. Yoksa tarımı çok güzel yaptığı için değil. Yani arkadaşlar birincil faaliyetlerde çalışanların oranının yüksek olduğu ülkelerde tarım güzel yapılır, yüksek verim alınır diye bir kural yok. Onlar da sanayi, teknoloji, ticaret bunlar olmadığı için birincil faaliyetlerde çalışanların oranı yüksek görünüyor. Genelde bu ülkelerde ilkel tarım yöntemleri uygulanır, geleneksel tarım yöntemleri uygulanır ve zaten tarımdan da kötü sonuç elde ederler. Verim düşüktür. Yani Denizli şıkkı doğru değildir. Cevabımız Denizli seçeneği. Edirne şıkkında 5. ülkenin dış ticaret hacmi 2. ülkeye göre daha azdır demiş. Evet arkadaşlar, 5. ülkede bakın birincilde çalışanların oranı daha fazla. Yani 5. ülke aslında daha az gelişmiş bir ülke 2. ülkeye göre. Haliyle dış ticaret hacmi de daha az olmalıdır. Bu da doğru.